Merhabalar. Şimdi sizinle yüz otuz üçüncü mezmur hakkında biraz konuşmak istiyorum. yüz otuz üçüncü mezmuru okuyorum. Davut'un haç ilahisidir. Ne iyi, ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak. Başa sürülen değerli yağ gibi, sakaldan, Harun'un sakalından, kaftanının yakasına dek inen yağ gibi. Hermon dağına yağan çiğ, Siyon dağlarına yağıyor sanki. Çünkü Rab orada bereketi, sonsuz yaşamı buyurdu. Amin. yüz otuz üçüncü mezmur bir yükseliş ilahisi olarak geçiyor. Bu yükseliş ne anlama geliyor? Birkaç tane düşünce var. Bir tanesi, tapınağın avlusu biraz yüksekti ve buraya yüksek birkaç basamaktan çıkılıyordu. Bu tapınağın avlusuna ve buradan çıkışla ilgili bir çıkış. Ya da bir müzik terimidir. Giderek artan bir ses tonunu, bir ritmi, bir söyleyiş tarzını ifade etmektedir. Nihayetinde bu bir ilahi, şarkı ilahi. Hangisi doğru bilmiyoruz. Daha başka teoriler de var. Birinci ayette diyor ki, ne iyi ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak. Bu mezmurun yazarı Davut. Davut o sırada İsrail'in on iki oymağının birleşmiş İsrail'in tek kralıdır. Ancak kral olmadan önce eski kral Saul ile arasında büyük bir çekişme oldu. Davut bundan kaçmak zorunda kaldı ve çok acılar çekti. Nihayetinde başkaları tarafından eski kral öldürülünce Davut kral oldu. Fakat yine de bu sefer kendi oğlundan kaynaklanan bir takım liderlik sorunlarıyla uğraşmak zorunda kaldı. Davut siyasi olarak da birlik olamamanın acısını çok çekti ve bunu biliyor. Ve bu mezmurda diyor ki birlik içinde olmak ne iyidir diyor. Artık bu birlik içinde olunan durum Davut'u hoşnut eden bir şeydir. Bu ilahiyi Levili kahinler en kutsal yerin bulunduğu tapınakta, avluda söylüyorlar ve bu bir hac ilahisidir. Yahudi bayramlarında bütün halk Yeruşalim'e geliyor, tapınağa geliyor ve bayram yapıyorlar. Tanrı'nın iyiliklerini övüyorlar, Tanrı'yı yüceltiyorlar ve oralarında beraberce bu ilahiyi söylüyorlar. Bunların hepsi Yakup soyu. Ee, biyolojik olarak da kardeşler. Ancak kardeş olmak demek yalnızca biyolojik bir kardeşliği ifade etmez. Bir yakınlık demektir. Kişisel ilişki içinde olmak demektir. Samimi olmak demektir. Bir araya gelme isteğini ve bir araya gelmeyi ifade eder. Ne iyi ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak. Orada Tanrı'nın tapınağında insanlar arasında birlik var ve birlik olmuş insanlar Tanrı'nın birliğini arıyorlar. Tanrı'nın huzuruna, Tanrı'nın adının anıldığı tapınağa gelmek insanlar arasında bir birlik sağlıyor.
İkinci ayette diyor ki, başa sürülen değerli yağ gibi, sakaldan, Harun'un sakalından, kaftanının yakasına dek inen yağ gibi. Şimdi mezmur, mezmur yazarı Davut burada birlik içinde olmayı Harun'un mesh yağına benzetiyor. Başkâhin olma, en kutsal yere girme meshi yalnız Harun'un meshidir. Davut kendisi böyle bir meshe sahip değil ama kendisi İsrail'in kralı. Kral olmasına rağmen Harun'un bu meshedilişine gıpta ile bakıyor, hayranlıkla bakıyor, övüyor. Yani Tanrı'nın adı, adının anıldığı yerde, Tanrı'ya tapınılan yerde, Tanrı'nın halkı, Tanrı'nın insanları, Tanrı'nın topluluğu arasındaki birlik diğer insanları hayran bırakan bir şey olmalıdır diyor. Tabii mesh etmek deyince bizim aklımıza İsa Mesih gelir. İsa Mesih Tanrı özüne sahipti ancak kendisini alçalttı. Dünyamıza geldi, çarmıhta yerimize öldü. Üç gün sonra dirildi ve göğe yükseldi. Şimdi Tanrı'nın sağında oturmaktadır. Bunları yapmakla günahın getirdiği Tanrı ile insan arasındaki ayrılığı ortadan kaldırdı. Gerçek anlamda insan ile Tanrı arasındaki birlik İsa'nın çarmıhı sayesinde oldu. Ve Tanrı'nın yeni topluluğu artık İsa Mesih'e iman edenlerdir. Yani kilisedir. Ve bu yeni toplulukta da bir birlik vardır. Hatta bu birlik bir bedene benzetilir. Ve bu bedenin başı da İsa Mesih'tir. <clears throat> yüz otuz üçüncü Mezmur ikinci ayette Harun'un başına sürülen mesh, sakalına, oradan kaftanına yani bedenine akıyordu. Peki kilisenin başı olan İsa Mesih'in meshi bedenine yani sizlere, bizlere, topluluğa akıyor mu? Toplulukta görülüyor mu? Bizi de meshediyor mu? Evet, hepimiz kurtulduk. En kutsal yere girebiliriz. Ama İsa Mesih'in alçak gönüllülüğü, hizmetkar yüreği bizi meshediyor mu? Bu meshedilişi de aldık mı? Kendisini değil, başkalarını daha çok düşünen derin kutsal sevgisi meshini de aldık mı? İsa Mesih'e benzersek biz de tıpkı Harun'un meshi gibi meshedilmiş oluyoruz. Ve bu meshediliş bizim ne kadar Tanrı'ya adanmış olduğumuzun, ne kadar dünyadan ayrılmış olduğumuzun, ne kadar kutsal olduğumuzun bir göstergesidir. Dışarıdan Tanrı'nın bu sevgi ilişkisi olan kardeşler topluluğuna bakıldığında bu birlik diğer kişilerce fark edilmelidir. Bu sayede Tanrı'nın topluluğu olduğumuzu gösterebiliriz. Birlik içinde olmak bizi kutsallaştırıyor. Üçüncü ayette diyor ki, Hermon dağlarına yağan çiğ, Siyon dağlarına yağıyor sanki. Çünkü Rab orada bereketi, sonsuz yaşamı buyurdu. Davut gençken bir çobandı ve o toplumda çobanlık hala yaygın bir meslekti.
Davut burada birliği bir çiğe benzetiyor. Çiğ gibidir, bir berekettir, birlik olmak yaşam verir demek istiyor. Hermon Dağı çok yüksek bir dağdı ve yüksek olduğu için orada olunan hava hareketlerinden dolayı orada iklim farklı ve daha fazla çiğ oluşturan bir yağmur sistemi ya da bir çiğ oluşturan bir sistem oluşuyor. Çünkü daha çok yüksek. Ancak Siyon Dağı daha küçük bir dağ. Burada aynı çiğin olması mümkün değil. Bu yüzden çobanlar için koyunlarını otlatmak için en ideal harika yer Hermon Dağı'dır. Davut diyor ki kilisede birlik olursa kilise daha çok bereket alacaktır. Doğal olmayan bir berekettir bu. Bu Tanrı'dan olan bir berekettir. Ve başka bir yerde e, kutsal kitapta diyor ki Hermon Dağı, Siyon Dağı'nı küçümseme. Çünkü o yüksek bir dağ. Biliyoruz ki o yüksek dağ olmasına rağmen Tanrı'nın halkı küçük dağda, Siyon'da yaşıyordu ve Tanrı orada övülüyordu ve Tanrı oradaydı. O yüzden hiç kimse Hermon Dağı gibi kendisini yüksek görmesin. Diğer imanlı kardeşini küçük görmesin. Tanrı aynı çiği, aynı ruhsal bereketi küçük dağa da vermek istiyor. Tüm uluslar, yani ulus ayrımı yok, kadın erkek ayrımı yok, özgür ve köle ayrımı yok, zengin ve fakir ayrımı yok. Hiç kimse ayrılık gözetmeden birlik içinde olalım. Birlik içinde olmak yaşam verir. Birlik içinde olmak tapınmakla ilgili de çok önemlidir. İsa Mesih bize git önce kardeşinle barış, sonra tapınağa gel sununu sun dedi. Nerede iki ya da üç kişi bir aradaysa, yani aranızda barışırsanız, aranızda esenlik olursa ben de orada olacağım sözünü verdi. Teşekkürler.